Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün e, yem vereceğim. Ondan sonra e, yumurta toplayacağım. Biraz baktım önceden de biraz rekor gibi, rekor yani rekor yumurta geliyor. O yüzden size fazla bekletmeden göstereyim. Şöyle ki arkadaşlar, burayı biraz şey yapmıştım. E, yani e- eğlenme, biraz güneş alsın diye şu önü falan, şurayı, şuraları böyle kapatmıştım. Kapı da yaptım. Ee, şu an biraz sıcak. Çok şükür sıcak olmaya başladı. O yüzden buraya bırakıyorum sabah sabahleyin. Sabahtan akşama kadar buradalar. Ee, şu an biraz tozuttular. Ne olsun. Direkt yemini verelim de. Yemini verelim. Allah. Gidin gidin şurada yiyin. Şurada yiyin ya. Tamam. Burada da. Hadi çocuklar. Çocuklar. Şurada bir tanesini bıraktım. Ee, üçüncüsünü de şu dışarıya alayım. Dışarıda tavuklar çok galiba. Şu içeride yesinler o zaman. Bakın. Üç yere bıraktık. Çünkü arkadaşlar e, horozlar biraz kavga ediyorlar. İki tane horozu e, hiç de yem yedirmiyorlar. O yüzden ayrı ayrı bırakıyorum. E, çok şükür ki arkadaşlar bakın e, şu da bizim yuvamız. sekiz tane yumurta var. Çok şükür. Ee, öğlen gelmiştim. Öğlen geldim. Baktım kaç yani yumurtalanmış mı falan. İki tanesi burada yatıyordu. <laughs> Birisi burada, birisi orada. İki tanesi burada yatıyordu. Şimdi de şuraya bir foluk yapacağım. Ondan sonra buraya da yapacağım. Ee, civcivler karışık olduğu için arkadaşlar burada bir yirmi tane, yirmiden biraz fazla e, civciv var. Yani şey Haziran, Haziran diyorum ya, Ağustos ve bu Ocak, evet Ağustos'taki civcivler. Onlar işte bu yuvaları bozuyorlar. O yüzden biraz yüksek yaparak bir tane yapmıştım. E, gerçi şu an e, yumurta şeyi çoğalmaya başladı. Günlük dediğim gibi altı, altı gibi alıyordum. Bugün de sekiz tane varmış. Çok güzel. Yani çok sevindim. E, gerçi yumurtalar bakın bu burası biraz küçük.
Kalanları şey, yani neredeyse aynı. Büyütlemeye başlayan, yani büyük, e, biraz büyük olmaya başlamışlar. Bu zaten e, civcivler olduğu için normal. Öyle arkadaşlar, bunu göstermek istemiştim. Ee, biraz kısa olacak. Bakın de, e, söylediğim bu şey kepek yemini, yani ucuz <laughs> kepek yemini çok güzel de yiyorlar ve e, sonucu da şuradan görebilirsiniz. Bakın çok güzel de sonuç alıyoruz. Ee, çok şükür arkadaşlar, ölüm falan e, olmadı. Yani ölmedi. Kışın böyle atlatıyoruz. Ya daha atlatmadık ama ama gerçi ölmezler diye ümit ediyorum. Çünkü bunlar köy tavukları olduğu için şey, bazı hastalıklara çok da dayanıklı geliyor. Ben de yumurta almayı şey planladığım için e, yani şey doğal yumurta biliyorsunuzdur arkadaşlar. E, köy tavukları yani ben ben şey yaparak, yani benim e, şeyimde ne oldu? Horozlar şey oldu. Ya başka tavuk e, yumurta cinsi tavuklardan yumurtası çok daha lezzetli. Zaten biliyorsunuzdur, belli zaten. Çünkü damak tadımız e, aynı. O yüzden arkadaşlar e, sadece köy tavuklarından e, doğal yumurta elde etmek istiyorum ki burada biraz pahalı, yani her yerde pahalıdır da mutlaka ve mutlaka her yerde pahalıdır. Çünkü kaliteli olan malzeme her yerde pahalıdır. E, o yüzden arkadaşlar insanlara da biraz e, faydalı, yani zararlı bir şey yedirmektense doğal, e, lezzetli yumurta almak istediğim için bunları besliyorum. İnşallah çoğalması biraz zor ama çoğaltırsanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ee, yeni başlayanlara da e, şey yeni başlayanlara da şey yapıyorum. Ee, yani başarılar diliyorum. Allah, şu horoz var ya <laughs> hepsini dövüyor. Çok büyük ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, ben biraz e, şeylerin e, paylaşabilirim. Yani püf noktalarını falan. Çünkü e, yeterince şeyim var. E, yeteneğim falan var. Görmüşlüğüm var. Beslediğim var. Uzun zamandır besliyorum. E, Yumurt Evet arkadaşlar, e, zaten şey konumuz zaten şey olduğu için, bu yumurta olduğu için sekiz tane aldım. Onu sizlere göstermek istedim. Ve arkadaşlar sonuç olarak kanalıma lütfen abone olun ki e, daha çok video atayım. E, ondan sonra yani biraz da şey olsun. Allah, desteğinizi istiyorum. E, umarım biraz da olsa eğlenmişsinizdir. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.